Dindiririz sesini o gürültülü büyük kentlerin. Biz Türkiye'nin en zorlu şartlarına göre geliştirdik penceremizi. Çünkü Egepen Deceuninck Türkiye'nin penceresi.
Sektörün öncülerinden 3 Pen, alanında uzman kadrosu, yüksek kalite anlayışı, her zevke ve bütçeye uygun tasarımlarıyla evinizin ihtiyacı olan tüm yapı ürünlerini siz Balıkesirlilerin beğenisine sunuyor.
3 Pen Limited Şirketi Showroom, Eski Bandırma Caddesi, Otel Basri Yolu numara 6.
Fabrika Yeni Sanayi Sitesi 4. Kapı Cumhuriyet Caddesi.
Çobanlar Köyü Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül'ü ağırladı. Çobanlar Camii'ne 20 bin liralık halı desteği veren Mustafa Sarıgül, köylü vatandaşların sevgi gösterileriyle karşılandı. Köye helikopterle gelen Sarıgül, köylülerle tek tek selamlaştı.
Merhaba, nasılsınız? Kaç dakikamız var namaza? Hadi. Hadi sağ olun. Nasılsınız? İyi misiniz? Hadi.
Gündeme ilişkin soruları cevaplayan Şişli Belediye Başkanı Sarıgül, İstanbul'da temeli atılan 3. köprü için iktidara ricada bulundu. Mustafa Sarıgül, İstanbul'da 3. köprünün temeli atıldı, belki kıtaları birleştirecek ama gönülleri birleştirmekten uzak oldu dedi.
İstanbul'da 3. köprünün temeli atıldı. Belki kıtaları birleştirecek ama gönülleri birleştirmekten ne yazık ki uzak oldu. Köprülerin gönülleri de birleştirmesi lazım. Köprülere konan isimlerin bütün yurttaşlarımız tarafından sevgiyle karşılanması lazım. O nedenle bu ismin bir kez daha gözden geçirilmesini ve gönülleri birleştiren bütün siyasi partilerin bir araya gelip uzlaşacağı bir ismin o köprüye verilmesini bu mübarek cuma gününde bir kez daha iktidardan rica ediyorum.
Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül'ün ziyaretini Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir İl Başkanlığı'na üye olan isimler de izledi. Güre Belediye Başkanı Kamil Sakan'ın ve parti üyelerinin katıldığı ziyarette Sarıgül'e İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olup olmayacağı soruldu. Sarıgül, benim nereye gideceğime, ne yapacağıma Türkiye Değişim Hareketi'nde bulunan arkadaşlarım karar verir ifadelerini kullandı.
Benim nereye gideceğime, ne yapacağıma Türkiye Değişim Hareketi'nde görev alan arkadaşlarım karar verir. Türkiye Değişim Hareketi sorumluluğunun bilinci içinde hareket eder. Türkiye Değişim Hareketi bölen olmaz, parçalayan olmaz. Türkiye Değişim Hareketi dün bütünleştirici olmuştur. Yarın da bütünleştirici olmaya devam edecektir. Türkiye Değişim Hareketi inançlara saygılı laikliği savunan, örfüne bağlı, töresine bağlı, geleneklerine bağlı, inançlarına saygı gösteren, ötekisi olmayan bir anlayışla Bismillah diyerek yolumuza devam eder. Türkiye Değişim Hareketi'nde başı açık olan da bizim, başı kapalı olan da bizim. Türkiye Değişim Hareketi'nde Çobanlar Köyü'nde Muharrem ayı da bizim, inşallah Ramazan ayı da bizim.
Mustafa Sarıgül vatandaşlarla sohbet ettikten sonra köy muhtarı Necati Albaş'la birlikte caminin kurdelesini kesti.
Bütün yurttaşlarımızın ibadetini açıyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun. Rabbim hepimize önce huzur versin, sonra inşallah sağlık versin.
Hayırlı olsun temennisinde bulunan Sarıgül, cuma namazını kılmak için Çobanlar Camii'ne girdi. Namazın ardından köylülerle bir araya gelen Sarıgül tekrar İstanbul'a döndü.